Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte değişik kocaman bir Migros mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar bu Migros'ta o kadar değişik ürünler var ki yepyeni ürünler de gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinize Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Şöyle bak, çok güzel bir çanta bulduk. Migros'a gelmiş. Ne çantası bilemedim. Şöyle makyaj çantası mı? Şöyle çok güzel bir çanta.
Herhalde.
Bunun fiyatını bulamadık ama bulunca size yazacağız. Çok güzel değişik bir çanta.
Yeni gelmiş.
Yeni gelmiş bu da. Migros'a çok harika tabaklar gelmiş arkadaşlar. Tacmi'nin bir ürünü pasta tabağı. Gayet de güzel. Fiyatları 150 TL. Şöyle gayet de güzel. Şöyle bak, farklı modelleri de var. Bir de şu yeşile bakalım. Bak çok güzel ama tabaklar ha. Kaliteli. Ha, bu yeşil keramika.
Hı hı, o farklı.
O farklı. Şu tabaklar güzel. Elimdekiler. Şu. Bu da mı Tacmi'nin? Evet.
Aynen.
Belli zaten kalitesi. Kalitesinden belli. Şeyinden. Çok güzel porseleni var.
Şöyle Tacmi'nin porselen kupa ve tabakları var. Bunda da tek fiyat 169 lira.
Şöyle 169 lira. Şöyle sade bir takım. Bunlar da yeni gelmiş arkadaşlar. Bak çok güzeller.
Böyle servis tabağı var. Şöyle şunu alayım. Pasta tabağı var. Hepsinin fiyatı 169 bu arada.
Tek fiyat. Bak şu da kase. Bu da 169 lira. Tacmi'nin bak görüyorsunuz markasını.
Aynen. Hı hı. Bir de kupalar var.
Bir de kupalar var. Kupalar da aynı değil mi?
Aynı. Hepsi aynı.
169 tek fiyat. Ama çok güzeller. Bunlardan takım yapabilirsiniz. Şeyi güzel yani, kalitesi.
Hı hı. Porselen bu arada, onu da söyleyelim.
Porseleni. Şöyle kaseler var. Minik kaseler. Şöyle saplı arkadaşlar. Bayıldım bunlara. Şöyle çok tatlılar. Bunlar da 50 TL'ymiş. Çok güzel yeni gelmiş ürünlerden. Bak şöyle bak, renkleri o kadar tatlı ki.
Bir de şöyle rengi var.
Bayıldım bunlara. Çok güzel şeyler getiriyor Migros. Baksana. Şöyle Keramika'nın çok güzel tabakları gelmiş Migros'a. Harika şöyle. Bayağı da boyutlarını da görüyorsunuz. Kaç santim bu? 22 santim. 130 TL'ymiş bunun fiyatı. Şöyle desenli değişik bir tabak. Bunların bir de yemek tabakları var. Bunlar kaç santimmiş buna bakalım. 20 santim arkadaşlar, derin yemek tabağı. Bu da 150 idi değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir de yeşil rengi var. Baksana şunların güzelliğine bakar mısınız? Harika.
Bunlar güzel oluyor ya. Bak boyutları da güzel. Böyle Keramika'nın 4 parça çay takımı da gelmiş arkadaşlar. O az önce gösterdiğimiz tabakların takımı. Çay takımı fiyatı 270.
270.
Şöyle bir bakalım, bak gördüğünüz gibi tabaklar aynı. Böyle takım yapabilirsiniz. Böyle 4 parça kahve takımı var. O az önce gösterdiğimizin kahve takımı yani. Çay takımı değil de. Şöyle fincan takımı. Şöyle göstereyim. Bunlar.
Bu da 200 liraymış.
Bu da 200 lira. Bunlar böyle kahve takımı. Öbürleri az önce gösterdiğimiz çay takımıydı.
Hı hı.
Daha büyüktü onlar. Bunların fiyatını da zaten söyledik. 200 TL. Çok güzel fincan takımı gelmiş arkadaşlar. Şöyle bak gördüğünüz gibi çeşit 3 rengi var bunun. Ama biz bunu bulduk. Bunlar da 500 TL'ymiş. Şöyle 6 adet var. Ama güzel, baksana rengi. Bu rengi çok tatlı.
Bence de çok güzelmiş ya.
Tacmininmiş bir de.
Hı hı.
Çok güzel. Keramika'nın 12 parça kahve seti var. Bunlardan çok eskiden de göstermiştik. Migros'a geliyordu bunlar. Fiyatları yok ama biz gene söyleyelim. Ne kadar olduğunu şimdi bilemedim onun.
Hı hı. Etiketini bulursak yazarız.
Bulursak gene söyleriz. Altına yazarız arkadaşlar. Bunlardan az göstermedik size. Eski videolarımızda görürsünüz zaten. Şöyle çok güzel Migros'a bambu kesim panosu gelmiş. 28 santim yuvarlak 280 miydi?
Hı hı.
280 fiyatı var. Bunlar da şöyle yeni gelmiş. Boyutlarını da söyledik. Şöyle bir tane de tepsi olur bu. Evet, tepsi. Şöyle bunun fiyatı da 100 lira.
150.
150. Bak şöyle oymalı falan. Bu da güzel, değişik bir şey.
Şöyle alayım.
Hı hı.
Göstereyim.
Şöyle Lav'ın Tokyo saklama kapları var. 880 cc. 199 liraymış bunların fiyatları. Bak. Böyle yeşil şeyli var. Bir de şuna bakalım. Şu renkten var. Bak. Lav'ın ürünü. Başka da var mı? Şu an bunlar var. Bunlar gelmiş. Fiyatlarını da söyledik. Bak çok güzel havlular gelmiş. 75'e 150 koyu mavi plaj havlusu. 399 liraymış. Renklerine bayıldım. O kadar tatlı ki. Şöyle bak aynı ölçülerde. Bir de şu renkler var. Bak şahane. Bunlar da %100 pamukmuş. O yüzden biraz pahalı gibi ama %100 pamuk olduğu için arkadaşlar. Yani kaliteli ürünler. Bir de şu mavi var. Şunu da gösterelim. Şunların renklerine bayıldım. Çok güzel. Bu şekilde.
Şunları gördün mü? Plaj havluları 329 lira. Şunlar.
Şunlar.
Hı hı.
Bakayım nasılmış. Bunlar da yeni çıkmış ha.
Evet.
%100 pamuk ne yazıyor?
Evet.
%100 pamuk.
Belli zaten, şöyle dokuları güzel.
Hı hı.
%100 pamuk.
Bir de şurada pembesi var işte şu.
Tamam, o pembeye de bakalım. Onları da gösterelim size. Pembesi de güzelmiş. Baksana, çok tatlı renkleri var.
Hı hı.
Belki de başka rengi de var.
Yeşil de var galiba, bakayım.
Bakayım.
O değil, o başka bir şey de.
Hani nerede yeşil?
Ha bak. Yok yok, onlar değilmiş. Gri var işte şu.
Ha, bir de gri rengi var.
Aynen.
Tamam.
Ha mavi var hatta.
Mavi var bir de. Dur, onu da gösterelim.
Böyle yani.
Şuradan çizgili. Şu. Migros'a baskılı tek kişilik pike takımı gelmiş, baskılı. Şöyle. Fiyatı da 700 liraymış. Bakayım neler neler var içinde. Pikesi var, çarşafı var ya yastık kılıfı var. Ölçüleri de burada. 150'ye 225, 180'e 230, 50'ye 70. Takım olarak.
Altındaki bak, altındaki de farklı renk galiba.
Ha, o daha güzelmiş. Dur. Bir de buna bakalım. Bak bu daha güzel, bunun rengi canlı, balıklı malıklı.
Hı hı.
Şöyle iki çeşit geliyor. Güzelmiş. Bak. Güzelmiş. Masa örtüsü de geliyor arkadaşlar. 399 liraymış. Ölçüleri 150'ye 200. Şöyle bak. Çok güzel. Bak şurada. Şunu göstereyim daha ayrıntılı görmeniz için.
Kenarları şöyle püsküllü.
Hı hı. Kenarları püsküllü. Şöyle işte. Şeyi güzel ama kumaşı farklı. Şu var. Şöyle 129 lira.
Çöp kova.
Şöyle güzel bir çöp kovası var. Şöyle lastikli tek kişilik çarşaf var. Şuna bakalım. Şeylerin ölçülerini de şöyle.
Çift kişilik 300, tek kişilik 230.
Tamam. Ne güzel renkleri var bak.
Bu çift kişilikmiş.
Bu elimdeki çift kişilik. Tamam. Şeyleri de ölçüleri de burada %70 pamukmuş.
150'ye 200 çift kişilik, 90'a 190 tek kişilik.
Tamam, ölçüleri var. Tamam. Şu elimdeki de tek kişilik.
Hı hı.
Bak onların şöyle renkleri de var. Bakalım renklerine bakalım. Fiyatlarını söyledik zaten.
Pembe, mavi, bir de böyle beyaz krem gibi.
Şöyle bak.
Hı hı. Renkler böyle.
3 renk var. Güzel servis tabakları gelmiş. Bayıldım bunlara. 25 çarpı 25.
Maalesef fiyatı yok ama gösterelim.
Şöyle kare şeklinde. Bambu.
Bak onun küçüğü de var. İçine bir şey koymuşlar şuraya.
Şunlar. Baksana sunumluklar.
Hı hı.
Bunların ölçüleri neymiş bakalım. 17 çarpı 17. Çok güzeller ya. Çok tatlı. Baksana ne kadar tatlı sunumluklar. Bak şöyle çok güzel pike takımı gelmiş. Bunun rengine bayıldım. Çift kişilik pike takımı set. 659 muydu bunun fiyatı?
99'du galiba.
699 lira. Buna bayıldım. Alsam bunu alırım. Çok güzel rengi var canlı.
Şöyle kavanozlar da gelmiş, cam küçük.
Ne kadar var mı fiyatı bunun?
50.
50 lira. İyi. Bunlarda fiyat bulduk. Bu da iyi yani. Güzel bir şey. Migros çok güzel tabaklar getirmiş arkadaşlar. Bayıldım bunlara. Şöyle Keramika'nın 109 lira bir fiyatı varmış.
Keramika'nın
Şurada Eyfel Kulesi. Şu ne acaba?
Roma Kolezyum.
He, tamam tamam.
Bakalım başka var mı? Sanki bir şeyler daha görüyorum.
Var mı? Var mı?
Yeşil bir şey daha var.
Yeşil daha var. Dur.
Aa, Londra.
Burası da, burada Londra.
Tower Bridge.
Bir şey daha var herhalde.
Bakayım.
Var. New York.
New York.
Şöyle. Bak ne kadar güzel tabaklar.
Ay bunlar ne kadar güzel ya. Bayıldım valla.
Vallahi çok güzel. Bir de Paris var.
Eyfel Kulesi.
Eyfel Kulesi. Bu şekilde.
Güzel bunlar. Bak böyle çok güzel limonlu tabaklar gelmiş. Şahane.
Bunlar da 89 liraymış. Bunlar da keramika.
Bir de bunların da farklı desenleri var.
Şöyle gösterelim. Şöyle bak limonlu. Bakın başka var mı?
O elindeki de farklı.
Bu farklı mı?
3 farklı bak. Şu an üçü de farklı bunların.
Niye ya? Bunlar farklı mı?
Anne yarısı.
Ha, farklı farklı.
Yarısı öyle, yarısı böyle.
Farklı farklı.
Evet bak.
Aynen. Bakayım başka var mı?
Tamam, başka var mı?
Gerçekten de farklıymış.
Sanki çıkacak gibi. Tamam, ben bunu bir koyayım da.
Şu da farklı.
Yok, bu bunun aynısı. Bu da aynısı.
Aynısı mı?
Sanırım 3 tane var. Bu da aynısı.
Tamam. 3 çeşit görünüyor da başka da bir şey görünmüyor.
Evet, başka yok. 3 çeşit var.
Şu aşağıda var mı ki bir şey?
Onlar başka.
Şöyle bak 4 bölmeli şey var. 4 bölmeli mi? Hı hı, şöyle organizerler. Çerezlik herhalde bu.
Hı hı.
Şöyle koyuyorsun ama fiyatı yok. Gene de bir gösterelim. Allah'ım. Şöyle bir de şu var. Tabii güzel ikili porselen kahve fincanı seti gelmiş. Çok da güzelmiş. Şunları size bir gösterelim.
Aa, ben çok beğendim bunun şeylerini.
Tutar mısın şunu?
Pardon.
Pardon.
Şöyle baksana.
Ben de çok beğendim. Çok çok harika.
Porselen. Bunun fiyatı yok ama biz bulunca yazacağız inşallah.
Aynen aynen.
Hoş bir şey.
Tacmi'nin bir ürünü. Böyle Keramika'nın güzel bir fincan takımı gelmiş arkadaşlar. Bunun fiyatı yok ama bulunca biz altına yazarız. Bilmiyorum şu an yok yani. Bulursak yazacağız.
Belki yenidir, o yüzden yoktur.
Herhalde ondan yok, evet. Şunun güzelliğine bakar mısınız? 4 kişilik. 4 kişilik. Bak onun bir de yeşili var. Onu da gösteririz. Bir de mor var arkada. Şimdi görünce hatırladım. Yabancı gelmiyor fincanlar.
Çok güzel değil mi? O, aynen.
Keramika'nın bir ürünü. Bence de çok güzel. Onun bir de moru var. Onu da gösterelim.
Bak şöyle bir tane English Home'un kek kalıbı var. Yani bu da gelmiş yeni. 399 TL bu.
399 değil mi bir fiyatı var?
Aynen.
Bir bakalım bakayım.
Burada yazmıyor da katalogdan baktım.
Şu büyüklüğüne bir bakalım. Bunun kaç santimmiş bu? Yazmıyor herhalde. Şöyle bakalım. Güzel.
Güzel. Evet.
Bence de güzel.
Şu şeylerin fiyatı yazıyor mu? Onlara da bir bakayım.
Bakalım güzel şeyler gelmiş mi Migros'a? Baksana. Dur şunu da kapatamadım. Sen bak oradan da.
Bak şu arkadaki çok hoş. Bu tek kişilik.
Şöyle.
La ilahe illallah.
Çıkmıyor mu? Bu tek kişilik.
Tamam.
Koy sen.
Kapattım. Bir aksilik oldu da kapatamadım. Heh.
Tamam bunu anne şundan bunu, ben bunu tutuyorum. Onu çıkar. Aha. Aynen onu çıkar onu.
Şu güzelmiş ha.
Döndür.
Bak.
Yok yok ters çevir. Aynen böyle. O da çift kişilikmiş.
Bu çift kişilik mi? Ay çok güzel.
Bu arada şey pike takımı diyor. Çarşafı falan da var bunların. Ben bir fiyatlarına bakayım bunların.
Pike takımı. 800 mü elimdeki?
Evet 800.
Bak şöyle çevirdim. Ölçülerini de görünüz diye. Şurada ölçüleri.
Bu da 700'müş.
Bayağı da ölçüsü de şey bak 180'e 225 bayağı büyük. Bu 800, şu da 700 değil mi?
Hı hı.
Fiyatlarını da söyleyelim. Şu elimdeki güzelmiş. O çift kişilik olan.
Şu plaj çantaları 500 diyor. Şunlar herhalde.
Şunlar mı?
Başka plaj çantası yok.
Tamam. Çok güzel ama baksana. Şuna bak, dur bakayım. Şurada bir de yeşil var. En sevdiğim. Bak şu yeşille şu elimde var bir de. 500 müydü bunlar?
Evet.
Çok güzel. Bak bak. Şu sarıyla yeşil harika. Bak.
Şöyle bir resimlerini çekelim bunların bence.
Çek bakalım bir.
Şöyle yapayım.
Şöyle yapalım kadraja girsin diye.
Tamam.
Kare.
Heh, aynen.
Bak şunların güzelliğine bak.
300 TL'ymiş.
300 mü bunlar? İyi.
Ne kaldı? Yeşil.
Bir de yeşil.
Bir de kırmızı var.
Ay. Arkada mı? Nerede o?
Burada. Ama onun içini doldurmamışlar.
Ha.
O yüzden böyle görünüyor.
Hepsi birbirinden güzel. Şu elimdekilere bayıldım. Şu ikisine. Şu da güzel. Uyumlu. Bak. Şu ikisi çok hoş. Bak bir de şu kırmızıyı da göstereyim size. İçini doldurdum. Demin boş duruyordu. Bak.
En güzeli bu bence.
Bence de en güzeli bu. Şu sarıyı da doldurayım. En güzeli de bu ikisi. Ben bunları beğendim. En uyumlu bunlar. Şöyle bak güzel kurulama bezleri gelmiş. Harika. Bunlar da kaç bak?
59.
59 TL. Çok güzel ama bak. Şöyle sarı. Çok tatlı renkleri var.
Açmışlar evet.
Şunlar da bu rengi. Bak boyutları böyle. Bu rengi de var.
Bak bu deniz çantalarının fiyatları herhalde demin söylediğimiz gibi ona benziyordur yani. Çünkü yazmadığı için bilemedim.
Aynen aynen. Şöyle bak şöyle var. Şunu gösterelim. Çok güzel bak bunlar da. Şunlar var. Çeşit çeşit arkadaşlar. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Bunlar daha ucuzdur. Çünkü onlar böyle baskılı gibi. Şunlar mesela daha pahalıdır.
Bence de. Bunlar daha pahalıdır. Bunlar da 500 civarındadır.
Evet. Evet, aynen.
400-500. Şunlar da çok güzel. Bak hiç şey yapmaz.
Bunlar da şeye benziyor. Çocuk çantasına benziyor değil mi?
Değişik. Hı.
Sanki çocuk şeyi için yapılmış gibi.
Islanmaz yani bu şey. Bez gibi olmaz. Bunlar naylon türü. Bunlar da çok güzel. Değişik. Şöyle çocuklar için de gelmiş arkadaşlar. Bak ne kadar güzel çantalar. Tam bunlar denize giderken kullanılır bunlar bak. Şu da güzel.
Şu da şeymiş. Kale termos Eva buzluk 28 litre 1250 lira.
Şu mu?
Şu. Açığı da burada.
İyi. Bak açığı da var.
Aynen açığını koymuşlar. Güzel görünüyor.
Şöyle.
Bak plaj çantaları demin söylemiştik zaten. Büyük ihtimalle deminkiler de 500 lira civarı.
Bence hepsi onların 500.
Evet. Aynen.
Aynı yere koymuşlar.
Aynen. Çeşitleri de oradaydı. Bak bunlar da aynı.
Hı hı. Paspaslar var ikili. Fiyatları 600'müş. Bunlardan bizim de var. Ben o zaman 350'ye almıştım. Kaç sene önce. Bak şimdi 600 olmuş.
Hı hı.
Şu rengi de var.
Bir bakayım. O yolluğun da fiyatı var, onu da söyleyelim.
Çok güzel. Baksana yumuş yumuş.
Bu.
Ha bunu mu?
500 lira yuvarlak.
Bu 500 mü?
90'a 90 santim yazıyor.
Aa, bu da güzelmiş. Şöyle altıda bu şekilde. Çocuklar için olan kamp sandalyeleri gelmiş Migros'a. Bunlar 300 lira arkadaşlar.
Şöyle göstereyim mi etiketleri?
350'den 305'e inmiş. Şöyle renkli renkli var. Bak ne kadar güzel renkleri var.
Şurada açıkları var.
Onların büyükleri var. Heh, açıkları var işte. Şöyle büyükleri de 800 mü?
Evet. Ama acaba 800 olan marka bu. Bu 800.
Bu 800 TL. Ama bu daha sağlam.
Bir şey diyeceğim. Bu Touch Me dediğin hangisi?
Kaç mı?
Şu.
Şu küçüğü.
Evet, 300 lira olan bu.
300 lira olan şunlar.
Aynen. 300 lira olan bu. 800 lira olan bu.
Şu ne kadar ki? Bunun fiyatını bilmiyoruz.
Onu bulamadım. <laughs>
Tamam, şu masayı da söylesene. Masa var burada.
Masa.
Hı.
Şöyle. Fiyatlar bu.
50'ye 50'ymiş. Onun fiyatı da 1000 liraymış şu.
Şunun fiyatını anlayamadım.
Onu bulursak söyleriz.
Baksana ne kadar güzel.
Alanın 8 parça çay seti var arkadaşlar. 500 liraymış. Buna da bir bakalım mı?
Bakalım.
8 parçaymış. Yani 4 kişilik. Ay ne güzelmiş.
Renkleri şahane görünüyor.
Şöyle bir bakalım. Pembiş pembiş. Baksana şunlara.
Bunu şöyle.
Çok tatlı renkleri var. Güzelmiş.
Bak şöyle çok hoş kavanozlar gelmiş.
129 lira bunlar.
Başka neler var?
Şunlar var. Üçlü 480 cc 250 lira. Şunlar ne kadar ki? Şunlar da çok hoşuma gitti.
Şurada yazıyor.
Kaç para?
219.
Aa, iyi. 219.
Başka?
Güzelmiş.
Şu karaf 169.
Başka ne var? Şu küçükleri söyleyelim. 189 lira şu kahve yanı bardakları.
Üçlüymüş.
Üçlü.
Şu kupalar da 90 liraymış.
90 lira. O kupalar da çok güzel.
Ay bunlara bayıldım ya.
Çok şirin.
Çok hoş.
Bunlar da yeni gelmiş zaten. Çok güzeller. Bak şöyle rafta gördüğünüz gibi.
Dur biraz uzaktan da çekeyim. Şunu koyayım.
Uzaktan bir çek, çok güzel duruyor.
Bir saniye. Şöyle göstereyim bak.
Baksana.
Baştan aşağı.
Pembiş pembiş ve de desenleri çok canlı duruyor. Böyle soluk değil yani.
Şunların güzelliğine bak.
Takım. Ay çok güzel.
Love'mış bunlar. 80 liradan 60 liraya düşmüş bunlar.
60 lira. Güzel.
Sen de aynı rengi almışsın. Ama yok, seninkinin deseni farklı.
Deseni farklı baksana.
Ben de ayıcık varmış, aynıymış ya. <laughs> Tamam.
Aynıymış ya. Şunu alayım bari.
Şu mavisi farklı.
Ben senden farklı alayım. Bak.
340 cc onlar. Şunlar da bak şu etikette göstereyim.
Tavalar mı? 59 mu?
Aynen, sosluk tava 139 lira, 200'den düşmüş.
Ha, 130 lira.
59 lira onlar bunlar.
59 olan bunlar.